Doğal ortamı güzelleştiren şeyler nedir biliyor musun? Yerde şu an göremiyorsun muhtemelen. Çiçekler var çeşit çeşit. Dikenler var. Otlar var. Ve bunlar mesela örneğin şunlar onun tohumları. Şunlar. Bunlar sonra tekrar bitiyorlar. Yerde şu anda fark edemediğimiz belki de 10-20 çeşit bitki var. İşte bunlar bir ormanı orman yapıyorlar. Ne kadar çeşitli olursa, ne kadar harmoni içinde olursa, uyum içerisinde olursa o kadar verimli olur, o kadar iyi olur. Neden biliyor musun? Ne kadar çeşitli bitki olursa o kadar çeşitli hayvan olur. Eklem bacaklı olur, sürüngen olur. Çünkü her birinin yiyicisi farklıdır. Dolayısıyla birbirlerinin predatörleri de farklıdır. Yani birbirlerini yiyen hayvanlar. Mesela buraya bilmem ne böceği gelecek ki bilmem ne kuşu gelsin de onu avlasın. O bilmem ne kuşunu avlayan bilmem ne sürüngeni gelsin. Ya da bilmem ne kuşu daha gelsin. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla ne kadar çeşit olursa o kadar verimlidir bir orman. Aynısı bütün canlı alemi için geçerli. Her şey ne kadar çeşitliyse o kadar iyidir. Yani bu Hitler'in, Nazilerin ari ırk yaratalım, ari insanımız olsun falan saçma. Tamam mı bebeğim? Aklında bulunsun.